Emekli maaşlarına yapılan Ocak iki bin yirmi dört zammı geçtiğimiz günlerde belli oldu. İlave zam ile birlikte tüm emeklilerin maaşları yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşte eşitlendi. Bu kararın ardından ödemelerin ne zamana hesaplara yatırılacağı merak edilirken emeklilere üç ödeme birden yapılacak. Detaylar haberde. on yedi milyon emekli, Ocak iki bin yirmi dört itibariyle zamlı maaşlarını almaya başladı. Sosyal Sigortalar Kurumu, S S K, Bağ-Kur ve dört C statüsündeki emekliler, enflasyon zammı da eklenerek güncellenen maaşlarını hesaplarına gördü. Ancak, emekliler hala zam farkı ödemelerinin hesaplarına yatıp yatmadığını merak ediyor. Emeklilerin zam farkı ödemeleri için bir takvim belirlendi. Ocak iki bin yirmi dört zammı ile birlikte emeklilerin maaşlarına eşitlenen yüzde kırk dokuz virgül yirmi beşlik ilave zam, henüz maaşlara yansımış değil. Emekliler, Ocak ayı içinde aldıkları enflasyon zammının yanı sıra bu ilave zam farklarını da bekliyor. Bu yıl, sadece emekli sandığı emeklileri değil, tüm emekliler ek ödeme alacak. Zam farkı ödemelerinin ne zaman gerçekleşeceği konusunda belirlenen takvim de emekliler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Ek zam farkı ne zaman ödenecek? Şubat ayının ilk haftasında emeklilere ek zam farkı ödenecek. Ocak iki bin yirmi dört emekli zammı sonunda belirlendi ve Sosyal Sigortalar Kurumu, S S K, ile Bağ-Kur emeklilerinin zam oranları memur emeklilerine eşitlendi. Bu kapsamda, tüm emeklilere yüzde yirmi dokuz virgül yirmi beş zam yapıldı. Ancak, S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yönelik ek zam dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, T B M M, kabul edildi ve onaylandı. Şimdi gözler, zam farkı ödemelerine çevrildi. Emekliler, yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranındaki zamla güncellenen maaşlarını almaya başladı. Ancak, ilave zam ödemeleri henüz hesaplara geçmedi. Bu nedenle emekliler, zam farkını da alacaklar. Zam farkının en geç Şubat ayının ilk haftasında hesaplara geçeceği tahmin ediliyor. Emekli maaşı ödemeleri yirmi sekiz Ocak'ta tamamlanıyor. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle emekliler, yeni yılın ilk zamlı maaşlarını almaya başladı. Enflasyon zammı ile birlikte emekli sandığı emeklilerinin maaşları zaten ödendi. Şimdi sıra S S K ve Bağ-Kur emeklilerinde. S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yapılan zamlı maaş ödemeleri yirmi sekiz Ocak'ta tamamlanacak. Promosyon ödemeleri de devam ediyor. Ocak ayı bitmeden emeklilere üç farklı ödeme daha yapılıyor. Bankalar tarafından yapılan bir ödeme de bu süreçte dikkat çekiyor. Emeklilere sağlanan promosyonlarda ise önemli gelişmeler yaşandı. Bankalar, promosyon miktarına zam yaparak on beş bin T L'ye kadar çıkardı. Bu zamandan önce başvuran ve seçtikleri bankaya üç yıl süreli taahhüt sözleşmesi imzalayan emekliler, Ocak ayı bitmeden promosyon almaya hak kazanacak.